Bir saniye, arkadaş ne yapıyormuş bana? Arkadaş ne yapıyormuş?
Sakin olun, sakin olun.
Seni.
Bir tekrarla bakayım bir de.
Seni.
Bir tekrarlar mısın bir de?
Ne bu, ne bu? Öleceğim, içecek bir şey lazım. Memur bey, ölüyorum.
Yemedi değil mi tekrar?
Memur bey ölüyorum, içecek bir şey lazım. Ağzına tıkıyorum.
Orijin sizin daha baştan buldunuz.
Suriyeli değil miydin ya? Oyunda büyük işlere mi giriyorsun?
Ben Suriyeli. Türkçe öğrendim, Türkçe öğrendim.
Komiserim, komiserim izin var mı? İki tane çakayım şuna. İzin verin, iki tane çakayım.
Siz ilk önce bir beyefendi.
Ulan salak. Salamadın mı lan?
Bu araç sizin mi değil mi diye bir
Kapıları görüyor musun? Bak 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 bak
Ruhsatını göster, ruhsatını.
Kavala pisti temiz şu an.
Kimliğini de alayım.
Ulan şeytan diyor sivil gir. Şu oyunu adamı oyunu zehir et.
User left your channel.
O da olur.
Gel seni bir
Gri şapkalı mı? Yeşil şapkalı adam.
Allah razı olsun, hadi kolay gelsin.
Ne demek? Beni de karakola bırakın.
Aslında yeni bir doktorluk önerim var ya.
Ne abi?
Şimdi bölgesel olaraktan birkaç tane hastanemiz var nasıl olsa. Birçok hastanede yatak olacak. Bayağı bir fazla. 20-30 falan.
Hı.
İşte her bir hastanede 20-30'dan bahsediyorum. Yaralının yanına gittik. Yaralıyı orada tedavi etmeyeceğiz. Yaralıyı orada hastaneye spamlayacağız.
Ha, o öyle, onun olması için mod gerekiyor abi, işte mod olmadan olmuyor.
İşte yaralı hastaneye
O da var ya mesela bizim. O mod olmadan olmaması sorun işte. O spawn etmeyi bize yapamıyorlar mod olmadan.
Yaralıyı hastaneye spamlayacağız. Yaralı direktmen boş yataklardan bir tanesini spawn olacak. Ve yataktan %100 olmadan kalkamayacak.
Ha o şey abi. O spawn yapamıyoruz, bir de yatağa yatıramıyoruz kimseyi. Yani mod olmadığı sürece. Onu zamanında çok istemişlerdi daha önceden, olmamış hiç. Ben de S4 olduğumda yatak istemiştim, ben bu kadar geniş düşünmedim de. Ben sadece 3-4 tane yatak istedim. Mod olmadan olmaz, mod lazım dediler. İşte modlu sunucu olmadığı için çok fazla eleyemiyorlar abi buradaki şeyleri. Mevcut şeylerle oynayabiliyoruz sadece. Yani görsel olarak yatak koyulur görsel ama sadece yani kimse yatamaz.
Ya görsel değil işte. Ben modlu sunucu da oluyorsa bu modlu sunucu da olsa daha güzel.
Bu modlu sunucuda olsa da abi bir işimize yaramaz ki. Ha, modlu sunucuya kimse girmiyor mu doktor? Bir Alaaddin var, Alaaddin'e sormamız lazım onda.
Kavala'ya müdahale için gidiyorum.
Onun şeyi, onun işi. Aslında güzel fikir de işte mod gerekiyor ya. Çok saçma Marmara'nın şeyi. Ve kafalarına göre getiremiyorlar.
Evet.
Ben de şey istemiştim bir ara. Eski doktorumda. Mesela bu modlu sunucu olursa bir gün bunu modluya koyacağız demişlerdi. Modluya koymuşlar cidden. Öldüğü zaman yani. Adamı taşıyabilelim istemiştim. Araca koyabilelim istemiştim ben. Hani hastaneye götürürüz, en kötü hastanede müdahale yaparız demiştim.
Hı hı.
Yerde bile olsa razıyım ben. Yeter ki taşıyıp götürebileyim. Yolun ortasında önleri yoldan kenara çekebilelim. Bir yere toplayabilelim mi dedim. Modlu sunucu olmadan yapamayız dediler. Modlu da var ama şimdi. Bu modsuzluğu çok fazla bir imkan olmuyor abi maalesef.
Ya isteseler yapabilirler ya.
Şeftali bahçesinden uzaklaşalım.
Ya, yok abi olmuyor işte. Olaylar karışık biraz script olayları. Şimdi scriptsel açıdan hani seni oraya ışınlamak için admin olman gerekiyor. Işınlan yapamazlar da taşımayı yaparlar. Hani biz taşırız, yatağa koyarız, yüz olmadan kalkamaz. Açık söyleyeyim, yönetim o kadarına uğraşmaz abi doktor için.
Hayır, şunu da ortada kalmamış olur.
Yani zorlasa yapar da.
Yani uzaklaş uzaklaş olayı ortada kalmaz. Bir şey ortaya ortada kalmaz.
Ha, o sıkıntı olur ama abi yine çatış.
Çatışmaya gitsen istediğin gibi çatışmada ol. Yani adam aldı, sen ne yaptın? Spawn ettin. Sonuçta yaralanmış bir adam hastaneye gönderdin. Adam orada kalkıp burada dahil olmuyor ki.
Ama olsun, adam çalışmada ölmüş. Belki doktor çağırmalarına izin vermeyecekler. Bilmiyorum, sorarsın abi Umut'u şey falan da zor yani bence.
Ya güzel olurdu böyle bir şey olsa.
Keşke olabilse, olsa neler yaparlar, çok güzel olur da o kadar yapamıyorlar işte.